Bu grup konuşmasının ardından Özgür Özel tabii grup odasından çıktı. Meclis kulisinde ilerlerken gazeteciler, e, en çok da A Haber aslına bakarsanız gazeteciler derken Özgür Özel'e bir soru sordu. Bakalım o ne cevap vermiş bir görelim. Herhalde şuydu o video.
Yavaş'ın ön seçim kararına karşı olduğu söyledi.
A Haber sen de kurtulamazsın tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Mansur Yavaş'ın ön seçim kararına karşı olduğu söyledi.
A Haber sen de kurtulamazsın tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
<laughs> Mükemmel ya. Hayır ya enteresan, madem öyle işte böyle kafasına gelmiş herhalde C H P Genel Başkanı diye düşünüyorum. Çünkü mesela e, Sayın Cumhurbaşkanı'na da A Haber miydi? Rüya, rüya mı vardı? Rüya vardı değil mi? O ne demişti? Kıyafetin mi güzel demişti? İsmin mi bir şey böyle bir hayal meyal hatırlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı genellikle sorulara cevap vermediği için bir rüya konusu vardı değil mi? İşte o öyle deyince bu da böyle dedi gibi bir şey olabilir herhalde. Demiş ki o da e, Özgür Özel, A Haber seni de biz kurtaracağız demeye getirmiş. Bayağı ha ojelerin ojelerin ha ojelerin çok güzel demişti. Tamam tamam hatırladım. Ojelerin çok güzel <laughs> demişti. Yani ilginç. Şimdi ben bu kadar stres altında, bu kadar bak oradan Mansur Yavaş konusu var, burada İmamoğlu var, yargının kılıcı, demokrasinin kılıcı gibi tepelerinde sallanıyor. Seçmen C H P'yi çılgın gibi eleştiriyor. AK Parti ne yapsa seçmeni alkışlıyor, C H P seçmeni C H P ne yapsa asla beğenmiyor falan. Böyle bir koltukta oturuyorsun. Eski genel başkanın da seni beğenmiyor. Bunu her fırsatta ifade ediyor. Olmadı diyor, hiç, hiç beğenmiyorum diyor falan filan. Ve yani şu kafaya gelebiliyorsun gerçekten e, Sayın Genel Başkan'ı arayacağım, diyeceğim ki ne olur nasıl moral buluyorsunuz, nasıl yaşıyorsunuz bize de söyleyin. Bir daha göstereceğim.
Yavaş'ın ön seçim kararına karşı olduğu söyledi.
A Haber sen de kurtulamazsın tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.